Merhaba. Bu videoda boğa yükselen kişiler için evlerin temalarını, burçların etkilerini ve gezegenlerin kişisel haritadaki rolünü detaylı olarak inceleyeceğiz. Öncelikle belirtmek isterim ki burada anlattıklarımız genel bir şablon niteliğindedir. Yani boğa yükselen dediğimizde bu sadece boğanın temel enerjisini, karakteristik özelliklerini ve yaşam çerçevesini ifade eder. Placidus sistemine göre evlerin konumu değişebilir. Her insanın haritası eşsizdir. Bu yüzden bu bilgiler kişisel haritanın tamamlayıcısı olarak alınmalıdır. Bu anlatım Whole Sign ev sistemine göre hazırlanmıştır. Bu sistemde yükselen burç birinci evi tamamen kapsar ve ardından burçlar sırayla diğer evleri doldurur. Kendi doğum haritanızın detaylarını öğrenmek isterseniz internetten doğum haritanıza bakabilir, bir astrologdan yardım alabilir veya bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde evlerin ve burçların kişisel etkilerini daha doğru şekilde anlayabilirsiniz. Boğa yükselenler genellikle sakin, kararlı ve istikrarlı bir enerji taşır. Dış dünyaya karşı güven verici bir tavırları vardır ve fiziksel olarak da genellikle yuvarlak hatlı, dolgun ve simetrik bir görünüm sergilerler. Boyları orta seviyede, vücutları sağlam ve kaslı olabilir. Yüz hatları dengeli, çene ve alın genellikle belirgindir. Yavaş ama emin adımlarla yürürler. Hareketlerinde bir doğallık ve ritim vardır. Dış görünüşteki bu özellikler boğa yükselenin sabit ve güven arayan doğasını yansıtır. İnsanlar genellikle boğa yükselenleri güvenilir ve sabırlı olarak algılar. Ayrıca estetik ve güzel şeylere karşı doğal bir ilgileri vardır. Giyim tarzları ve yaşam alanları genellikle rahat, sade ama kaliteli bir zevk gösterir. Boğa yükselenin birinci evi Boğa burcuna düşer. Birinci ev haritada benlik, fiziksel görünüm ve dış dünyaya yansıttığımız enerjiyi temsil eder. Burada boğanın etkisiyle kişi sakin, kararlı, sabırlı ve güven veren bir duruşa sahip olur. Fiziksel olarak genellikle yuvarlak hatlı, dengeli bir görünüm ve doğal bir çekicilik öne çıkar. Boğa yükselenler stabil ve güvenli bir auraya sahip olup başkalarına huzur ve güven verirler. Bu evdeki gezegenler bu temel boğa etkisini farklılaştırır. Güneş birinci evde ise kişinin özgüveni ve kendini ifade etme biçimi güçlenir. Sakin ama kararlı bir liderlik enerjisi ortaya çıkar. Venüs birinci evde ise doğuştan gelen bir çekicilik ve estetik anlayış öne çıkar. Kişiler doğal bir cazibeye sahip olur.
Mesela Mars birinci evde ise boğanın sakin ve yavaş enerjisine hareket ve kararlılık katılır. Kişi hedeflerine kararlı ve sabırlı bir şekilde ilerler. Boğa yükselenin birinci evi de Boğa burcudur. Dayanıklılık, istikrar ve estetik anlayış temalarını ön plana çıkarır. Herkesin kendi haritasında bu evdeki gezegenlerin konumuna göre kişisel deneyimler değişir. Bu yüzden boğa yükselenin görünüşü ve dış dünyaya yansıttığı enerji, gezegenler ve açılarla benzersiz hale gelir. İkinci ev, İkizler. Boğa yükselenin ikinci evi İkizler burcuna düşer. İkinci ev kişinin maddi kaynakları, kazançları, değerleri ve sahip olduklarına yaklaşımı ile ilgilidir. Burada ikizlerin etkisi kişinin çabuk adapte olan, meraklı ve zeki bir yaklaşım sergilediğini gösterir. Para ve değer konularında farklı yollar ve fikirlerle fırsatları değerlendirme eğilimi öne çıkar. Bu evdeki gezegenler ikizlerin etkisini şekillendirir. Mesela Merkür ikinci evde ise kişi parayla ilgili konularda stratejik ve iletişim odaklıdır. Ticari fırsatları ve sözleşmeleri kolayca kavrar. Venüs ikinci evde ise finansal konularda estetik ve güzellik temaları öne çıkar. Lüks ve güzel şeylere yatırım yapma eğilimi artar. Mars ikinci evde ise maddi konularda atak ve girişimci bir enerji kazandırır. Kişi para kazanmak için hızlı ve kararlı adımlar atabilir. İkizlerin bu enerjisi boğa yükselenin temelde sabit ve istikrarlı yapısını esnek ve meraklı bir finansal yaklaşımla dengeler. Yani kişi hem sabırlı hem de fırsatları hızla değerlendirebilen bir profil çizer. Unutulmamalı ki ikinci evdeki gezegenler ve açıları kişinin değerler anlayışını ve maddi tutumunu benzersiz kılar. Bu nedenle her boğa yükselen için finansal yaklaşım farklı şekillerde ortaya çıkar. Üçüncü ev, Yengeç. Boğa yükselenin üçüncü evi Yengeç burcuna düşer. Üçüncü ev iletişim, yakın çevre, kardeşler, öğrenme ve zihinsel faaliyetler ile ilgilidir. Burada yengecin etkisi kişinin iletişim tarzına duygusal ve şefkatli bir ton kazandırır. Konuşurken veya yazarken duygularını aktarır. Karşısındakilerin ihtiyaç ve duygularına duyarlıdır. Bu evdeki gezegenler yengecin etkisini farklılaştırır. Mesela Merkür 3. evde ise iletişim güçlü ve duygusal zeka ile desteklenir. Kişi hem mantıklı hem de empatik şekilde düşüncelerini aktarabilir.
Venüs 3. evde ise iletişim ve sosyal ilişkilerde yumuşaklık, tatlılık ve uyum ön plandadır. İnsanlar bu kişiyle konuşmayı keyifli bulur. Mars 3. evde ise iletişim hızlı, enerjik ve bazen tartışmacı bir hal alabilir. Fikirlerini savunmakta kararlıdır. Yengecin bu evdeki enerjisi, boğa yükselenin doğal, sabit ve güven arayan yapısını duygusal derinlik ve bağlanma kapasitesiyle dengeler. Kişi yakın çevresiyle ilişkilerinde hem güvenli hem de şefkatli bir tavır sergiler. Her boğa yükselen için bu evdeki gezegenler ve açıları farklı şekilde çalışır. Dolayısıyla iletişim tarzı ve öğrenme yaklaşımı kişiden kişiye değişir. Dördüncü ev Aslan. Boğa yükselenin dördüncü evi Aslan burcuna düşer. Dördüncü ev aile, ev ortamı, köklerimiz ve içsel güven ile ilgilidir. Aslan burada kişinin ev hayatına ve aile ilişkilerine gururlu, liderlik içgüdüsü olan ve sıcak bir yaklaşım kazandırır. Ev ortamı genellikle gösterişli veya özenli olabilir. Kişi kendi alanında hem rahat hem de estetik bir atmosfer yaratmak ister. Bu evdeki gezegenler aslanın etkisini değiştirebilir. Güneş dördüncü evde ise kişi aile içinde doğal bir liderdir. Evin ve ailenin merkezinde olmayı sever. Bu aynı zamanda kendi içsel gücünü ve öz saygısını besler. Eğer ay dördüncü evde ise aile ilişkileri ve ev hayatı kişinin duygusal güvenliği için merkezi öneme sahiptir. Duygu ve hassasiyet ön plandadır. Merkür dördüncü evde ise ev ve aile konularında düşünceli ve iletişimci bir yaklaşım vardır. Aile ile fikir alışverişi yoğun olabilir. Aslanın bu evdeki enerjisi, boğa yükselenin sabit ve istikrarlı yapısına yaratıcı ve sıcak bir dokunuş katar. Kişi evinde hem güvenli hem de kendini özel hissedebileceği bir alan yaratma ihtiyacı duyar. Beşinci ev Başak. Boğa yükselenin beşinci evi Başak Burcu'na düşer. Beşinci ev yaratıcılık, hobiler, romantizm, çocuklar ve kişisel ifade alanlarını temsil eder. Başak burada kişinin yaratıcılığını dikkatli, planlı ve detay odaklı bir şekilde ortaya koymasını sağlar. Kendi yeteneklerini ve hobilerini sergilerken titiz, analitik ve pratik bir yaklaşım benimser. Bu evdeki gezegenler Başak etkisini farklılaştırır. Merkür 5. evde ise yaratıcı düşünce ve iletişim becerisi ön plandadır. Kişi detaylara önem verir ve projelerini mükemmelleştirmeye çalışır.
Venüs 5. evde ise romantik ilişkilerde ve aşk hayatında mükemmeliyetçi ve nazik bir yaklaşım vardır. Karşısındakinin ihtiyaçlarını gözetir. Mars 5. evde ise enerji ve motivasyonla yaratıcı işlere yönelir. Hırslı ve kararlı bir şekilde kendi yeteneklerini geliştirir. Başak'ın bu evdeki etkisi boğa yükselenin sabit ve istikrarlı yapısını titiz, dikkatli ve sorumluluk sahibi bir kişisel ifadeyle dengeler. Kişi hem kendini hem de projelerini güvenli bir şekilde ortaya koymak ister ve detaylara verdiği önem sayesinde başarı elde etme potansiyeli yüksektir. 6. ev Terazi. Boğa yükselenin 6. evi Terazi burcuna düşer. 6. ev günlük rutinler, sağlık, iş disiplini ve hizmet alanları ile ilgilidir. Terazi burada kişinin günlük hayatında denge, uyum ve estetik bir düzen arayışında olduğunu gösterir. İş ve sağlık konularında başkalarıyla uyumlu çalışmayı, ilişkilerde adil ve nazik olmayı önemser. Bu evdeki gezegenler terazi enerjisini farklı şekillerde etkiler. Mesela Venüs 6. evde ise iş ortamında ve günlük yaşamda estetik ve uyum ön plandadır. Kişi çalıştığı ortamı güzelleştirmeye ve ilişkilerde denge sağlamaya özen gösterir. Merkür 6. evde ise detaylara dikkat eder ve işlerini planlı bir şekilde yürütür. Analitik ve mantıklı bir yaklaşım benimser. Mars 6. evde ise iş ve sağlık konularında motivasyonu yüksek, disiplinli ve kararlı bir enerji vardır. Harekete geçmekte tereddüt etmez. Terazinin bu evdeki etkisi, boğa yükselenin sabit ve istikrarlı yapısını nazik, uyumlu ve sosyal bir disiplin ile destekler. Kişi hem kendi yaşamında hem de başkalarına hizmet ederken dengeli ve adil bir yaklaşım sergilemeyi önemser. 7. ev Akrep. Boğa yükselenin 7. evi Akrep burcuna düşer. 7. ev ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve sosyal bağlantılar ile ilgilidir. Akrep burada kişinin ilişkilere derin, tutkulu ve dönüştürücü bir yaklaşım sergilediğini gösterir. Sadece yüzeysel bağlarla yetinmez. Duygusal ve psikolojik olarak yoğun ve güçlü bağlar kurmayı tercih eder. Bu evdeki gezegenler akrep enerjisini farklılaştırır. Plüton 7. evde ise ilişkilerde güç, dönüşüm ve derin psikolojik bağlantılar ön plandadır. Kişi hem kendini hem de partnerini dönüştürme potansiyeline sahiptir. Mars 7. evde ise ilişkilerde tutku, enerji ve bazen çatışma öne çıkar. Kişi hırslı ve kararlı bir partner olabilir. Venüs 7. evde ise çekicilik ve derin duygusal bağlar artar. Kişi ilişkilerde sadakat ve yoğun bağlılık arar.
Akrebin bu evdeki etkisi, boğa yükselenin güven ve istikrar arayışını derin duygusal yoğunluk ve tutkuyla dengeler. Kişi ilişki ve ortaklıklarda kontrol, sadakat ve dönüşüm ararken aynı zamanda ilişkilerin derinliğine ve anlamına büyük önem verir. 8. ev Yay burcuna düşer. 8. ev ortak kaynaklar, miras, borçlar, dönüşüm, krizler ve psikolojik derinlik ile ilgilidir. Yay burada kişinin bu alanlarda felsefi, özgürlük odaklı ve keşfetmeye açık bir yaklaşım sergilediğini gösterir. Hayatın karanlık ve bilinmez yönlerini öğrenmeye ve anlamlandırmaya meraklıdır. Bu evdeki gezegenler yay enerjisini farklılaştırır. Jüpiter 8. evde ise krizler ve dönüşümler kişiye büyüme ve öğrenme fırsatları sunar. Kişi riskleri bilgi ve bilgelikle yönetebilir. Satürn 8. evde ise ortak kaynaklar ve miras konularında sorumluluk ve disiplin öne çıkar. Kişi finansal ve duygusal bağımlılıkları ciddi bir şekilde yönetir. Mars 8. evde ise tutkular ve krizler yoğun, kararlı ve güçlü bir şekilde yaşanır. Kişi dönüşüm süreçlerinde cesur ve aktif olur. Yayın bu evdeki etkisi, boğa yükselenin istikrar ve güven arayışını araştırma, öğrenme ve hayata geniş bir perspektiften bakma ihtiyacı ile dengeler. Kişi krizleri ve dönüşüm süreçlerini hem büyüme hem de özgürleşme fırsatı olarak görebilir. 9. ev Oğlak Burcu'na düşer. 9. ev yüksek öğrenim, felsefe, uzun yolculuklar, yabancı kültürler ve inanç sistemleri ile ilgilidir. Oğlak burada kişinin bu alanlara disiplinli, planlı ve sorumluluk bilinciyle yaklaşma eğiliminde olduğunu gösterir. Hayatın anlamını keşfederken sağlam ve pratik bir temel oluşturmak ister. Bu evdeki gezegenler Oğlak enerjisini farklılaştırır. Satürn 9. evde ise bilgi ve inanç sistemlerinde ciddiyet ve disiplin ön plandadır. Kişi öğrenme sürecinde sabırlı ve kararlıdır. Felsefi anlayışı sorumlulukla şekillenir. Jüpiter 9. evde ise genişleme, öğrenme ve uzun yolculuklarda şans ve fırsatlar öne çıkar. Kişi bilgiyi büyüme ve keşif için kullanır. Merkür 9. evde ise düşünce ve iletişim yoluyla felsefi ve kültürel keşifler öne çıkar. Kişi öğrenmeyi ve bilgiyi sistematik olarak anlamayı sever. Oğlağın bu evdeki etkisi boğa yükselenin güven ve istikrar arayışını bilgi, öğrenme ve dünya görüşünü yapılandırma ihtiyacı ile dengeler. Kişi yüksek öğrenim, inançlar ve felsefi konulara ciddi, sorumluluk sahibi ve hedef odaklı yaklaşır.
10. evi Kova burcuna düşer. 10. ev kariyer, sosyal statü, itibar ve yaşam hedefleriyle ilgilidir. Kova burada kişinin kariyer ve toplumsal konumda özgün, yenilikçi ve bağımsız bir yaklaşım sergilediğini gösterir. Geleneksel yollar yerine farklı ve yaratıcı yöntemlerle ilerlemeyi tercih eder. Bu evdeki gezegenler Kova enerjisini farklılaştırır. Satürn 10. evde ise kariyerde disiplin, sorumluluk ve uzun vadeli planlar ön plandadır. Kişi hedeflerine kararlı ve adım adım ilerler. Uranüs 10. evde ise kariyer ve toplumsal rol alanında beklenmedik değişimler ve yenilikler öne çıkar. Kişi farklılık yaratmayı ve özgün projelere öncülük etmeyi sever. Kovanın bu evdeki etkisi, boğa yükselenin istikrar ve güven arayışını yenilikçilik, özgürlük ve toplumsal farkındalık ile dengeler. Kişi kariyerde ve sosyal statüsünde bağımsız düşünmeyi ve sıra dışı yaklaşımlar geliştirmeyi önemser. 11. evi Balık burcuna düşer. 11. ev arkadaşlar, sosyal çevre, grup aktiviteleri, hayaller ve uzun vadeli hedefler ile ilgilidir. Balık burada kişinin sosyal ilişkilerinde empati, fedakarlık ve sezgisel anlayış sergilediğini gösterir. Arkadaşlıklar ve topluluk ilişkileri ruhsal ve duygusal bağlarla şekillenir. Bu evdeki gezegenler balık enerjisini farklılaştırır. Neptün 11. evde ise arkadaşlıklar, grup ilişkileri ve hayaller, hayal gücü ve sezgilerle yönlendirilir. Kişi idealist ve yaratıcı projelere yönelir. Jüpiter 11. evde ise sosyal çevrede genişleme ve şans söz konusudur. Kişi topluluklar içinde destek bulabilir ve hayallerini büyütebilir. Satürn 11. evde ise arkadaşlıklar ve grup ilişkilerinde sorumluluk ve disiplin ön plandadır. Kişi güvenilir ve seçici ilişkiler kurar. Balığın bu evdeki etkisi, boğa yükselenin güven ve istikrar arayışını empati, hayal gücü ve ruhsal bağlar ile dengeler. Kişi arkadaşlık ilişkilerini ve sosyal hedeflerini duygu ve sezgiye dayalı olarak şekillendirir. Arkadaş gruplarında fedakarlık ve anlayış ön plandadır. 12. evi Koç burcuna düşer. 12. ev gizli düşmanlar, bilinçaltı, ruhsal arınma, yalnızlık ve içsel süreçlerle ilgilidir. Koç burcu buraya düştüğünde kişinin içsel dünyasında cesaret, inisiyatif ve doğrudanlık öne çıkar. Gizli yönleri ve bilinçaltı motivasyonları genellikle hızlı ve enerjik bir şekilde ortaya çıkar. Bu evdeki gezegenler Koç'un enerjisini farklılaştırır.
Mars 12. evde ise kişi içsel güç ve enerjiye sahiptir. Bilinçaltı dürtüleri cesurca yönlendirilebilir. Gizli düşmanlar ve engellerle başa çıkmada kararlılık öne çıkar. Güneş 12. evde ise kişinin içsel motivasyonu ve bilinçaltı hedefleri daha görünür hale gelir. Ruhsal farkındalık ve içsel liderlik potansiyeli artar. Venüs 12. evde ise gizli ilişkiler, ruhsal bağlar ve sanatla ilgili yetenekler ortaya çıkar. Kişi duygusal ve estetik ifadelerde derin bir içsel dünyaya sahiptir. Koç'un 12. evdeki etkisi, boğa yükselenin genel karakterindeki istikrar ve kararlılığı içsel cesaret ve bağımsızlıkla dengelemeye yardımcı olur. Bu kişinin hem ruhsal arınma hem de bilinçaltı süreçlerinde enerjik ve girişken bir yaklaşım sergilemesine imkan sağlar. Örneğin 12. evde Koç burcu bilinçaltı ve ruhsal süreçlerde cesur ve girişken bir yön kazandırır. 7. evde Akrep burcu ilişkilerde derinlik ve tutku getirir. 2. evde İkizler burcu maddi kaynakların ve yeteneklerin çeşitlenmesini destekler. Bu örnekler boğa yükselenin genel karakterini çizerken her bireyin kendi doğum haritasındaki gezegen konumları ve açıları bu özellikleri farklılaştırır. Yani hiçbir boğa yükselen kişi tam olarak aynı değildir. Sonuç olarak boğa yükselenin temel çerçevesini bilmek, kişisel özelliklerinizi ve potansiyelinizi daha iyi anlamak için güçlü bir rehber sağlar. Ama unutmayın, her harita eşsizdir ve burçların enerjileri kişisel deneyimlerinizle birleşerek size özgün bir yol sunar. Işık olması dileğiyle. Namaste.